Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'ndan on dört Demokrat Senatör, İsrail'in işgali altındaki Gazze şeridinde kısa süreli ateşkes çağrısı yaptı. The Hill'in haberine göre, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'ndan on dört Demokrat Senatör, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın dün yaptığı, Gazze'de tutsakların dışarı çıkarılması için çatışmalara ara verilmesi çağrısını yineledi. Senatörlerin ortak bildirisinde, çatışmaya dahil olmayan sivillerin korunmasındaki eksiklik, bölgedeki çatışmada gerilimin artması riskini beraberinde getiriyor ve İsrailliler ile Filistinlilerin barış içerisinde bir arada yaşaması umuduna gölge düşürüyor, ifadesine yer verildi. Senatörler, mevcut durumda sivillerin hayatını korumak için gereken insani yardımın bölgeye ulaştırılmasının neredeyse imkansız olduğunu ve insani yardımın Gazze'ye ulaştırılması için Biden'ın kısa süreli ateşkes çağrısını yinelediklerini belirtti. iki bin yirmi dört başkanlık seçimleri ile ilgili Minnesota eyaletinde bir programda konuşan Biden, İsrail-Filistin çatışması hakkında sanırım ara vermeye ihtiyacımız var ifadesini kullanmıştı. Ara vermenin ne anlama geldiği sorusu üzerine Biden, Hamas tarafından tutulan esirleri kastederek, ara verme, tutsakların dışarı çıkması için zaman verilmesi anlamına gelir, yanıtını vermişti.